Bütün konuklara çok çok teşekkür ediyoruz. Azra Hanım'a ve onun sevgili yardımcısı Recep'imden kimse bahsetmedi, bari ben bahsedeyim. Bu arada tabii herkese teşekkür ettik. Esasında her huzurlu ortamın gizli kahramanları var. Dağdaki Mehmetçikler. Ben yıllarca kışlada görev yapmış bir kardeşiniz, bir ağabeyiniz, evladınız, ne derseniz ona. Ben size Mehmetçiklerin selamını getirmiş olayım. Şimdi birçok sanatçı birçok şarkı söyledi. Çok sevdiğim insanlar sağ olsunlar. Ama benim çocukluğumdan beri dedemin öğrettiği bir alay marşı var. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı diye. Bilen bir sanatçımız var mıdır? Bak, türkü söylediğiniz için en çok size güveniyorum. Peki. Çok teşekkür ediyoruz, var olun. Bu arada otistik evlatlarımız için şunu söyleyeceğim. Azra Hanım'a da söylemiştim girişte. Bu çocuklarla ilgili en önemli şey bu çocuklarımızın bir yeteneği var. O yetenek alanının ortaya çıkartılması. Biraz önce sanatçı kardeşim Einstein'a örnek verdi. Aynı şekilde Messi'nin de otantik olduğu, otistik olduğu söyleniyor. Yani dolayısıyla bu çocuklara esasında yetenek alanlarının ortaya çıkartılması çok değerli. Bu manada derneğin emeklerini teksif etmesini ben şahsım ve bu işe emek veren insanlar adına arz ve teklif ediyorum. Nezaketinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.